Bu güzelliğe acil bir yuva aranıyor. Yer Halkalı Lounge bir sitesinde. Birkaç gündür evlere girmeye çalışıyormuş. Kayıp ya da atılmış olabilir. Şu anda ilgilenen kişi bir hostes arkadaşımız. üç gün evde, bazen yirmi gün evde olmuyor. Geçici ya da kalıcı bir yuva arıyoruz. Lütfen bu cana, bu güzelliğe kalbini açacak, ona ömürlük yuva olacak bir aile arıyoruz. Geçici ya da kalıcı olabilir. Bu çocuğu lütfen e, görmezlikten gelmeyelim. Dışarı bırakılınca ağlıyormuş. Sanırım e, eve alışkın olabilir. Sizlerden ricam, gerekiyorsa lütfen bu, bu videoyu paylaşım desteğiyle yayalım. Şayet bu güzelliği sahiplenmek isteyen e, bir can dostumuz olursa lütfen videonun altına yorum bırakabilir ya da sıfır beş yüz otuz altı altı yüz yetmiş dört yirmi yedi kırk iki nolu telefona telefondan ulaşabilir. Sevgili dostlar, haydi el ele bu cana bir yuva bulalım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Candır can. Sevgili dostlar, bu videomu beğenip kanalıma abone olursanız minnettar olurum. Hepinize keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle iyi günler.